Işıkları kapattı.
Korkmuş çünkü. Deprem oldu diye korkmuş.
Ama evde bir şey yok ki.
Deprem deprem nasıldı kızım?
Cadı diye bir şey gelmez.
Deprem nasıldı anlat bakayım kızım.
Balkonda da yok.
Işık mı? E, sön- Tamam ben söndürdüm.
Evet, ışık olacak orada yarın.
Nasıl deprem oldu kızım?
Ama ben yarın size lambılı rengarenk yere bandılar alacağım.
De- deprem nasıl oldu? <laughs> Yara bandı alacaksın. Ne yapacağız biz yara bantlarını?
Evet. Buraya yapıştıracağım ikinize.
Hmm.
Evet, bak. Ne oldu bu dayı?
Uf olmuş.
Evet, bak nasıl yamuk.
Benimki de yamuk.
Bunun mu?
Bak parmağım yamuk.
<laughs> Bu nasıl cüzdan böyle? Bak açılmıyor bile. Ay.